Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Şen, nasılsınız? Enscape Render derslerimizde dördüncü bölümdeyiz. Bu dördüncü bölümde dış mekanı inceleyeceğiz. Aslında anlatmak istediğimiz konuların çoğu arkadaşlar tüm render motorları için geçerli. Tabi render motoruna özgü bir ayarlar olduğu için Enscape Render serisinden devam ediyoruz. Gerçekçi ve kaliteli render almak için önemli kısımlardan bir tanesi arkadaşlar dış mekandaki detay ve çevresel öğelerin, unsurların birbiriyle olan uyumu arkadaşlar. Bu uyum konusunda projeye birebir uymalı veya değişkenler varsa bu değişkenleri kendi projenize uygulamalısınız. Değişkenler olmasa bile referans ve görsellerden almış olduğunuz tasarımları da çevresel öğelerle birleştirmeniz gerekiyor. Yani detay unsurlarının modelde işlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunlar çok önemli konular. Her zaman söylediğimiz bir konu var. Detay, detay, detay. Yalnız detay yaparken bir çorba kıvamına getirip de her şeyi bir araya sokmaya gerek yok arkadaşlar. Bu detayı yaparken de belli bir estetik kaygısı, estetik unsurları olması gerekiyor. Yani siz bütün projelerde aldığınız bir detayı tek bir projeye yığamazsınız. O yüzden yapmış olduğunuz çevresel öğelerin de projeyle uyumlu olması gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar bol bol çalışma, bol bol görsel çalışmalara bakarak görsel hafızanızı ve algınızı geliştirmeniz gerekiyor. Burada anlattığımız olduğumuz kısımlar her ne kadar Enscape ayarlarını göstersek de diğer render motorlar için de merkezi noktada sizin yapmanız gereken ama yapmadığınız unsurlardan arkadaşlar. Birçok arkadaşımızın diğer dersteki söylediğimiz gibi e, yapmadığı ama sürekli bize defalarca sorduğu, biz de defalarca videolarda anlattığımız konular çevresel öğeler ve çevresel detaylar dış mekanda önemli arkadaşlar. Bakın dış mekanda gerçekçi render'ı alma isimli bir videomuz vardı arkadaşlar. Bu videonun sonunda zaten onu vereceğim ben. Orada da anlatmış olduğumuz konular binanın çevresel öğelerle etkileşimi ve detayı arkadaşlar. Peyzaj çok önemli ve sizin binanızın çizim, tasarım ve detayla ilgili unsurları çok önemli. Bu binayı biz iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında e, bir mimar arkadaşımıza yapmıştık. Kendisi uygulanabilir şekilde bu binayı tekrar uyguladı arkadaşlar. E, ve bazı çevresel öğeler, detaylar vardı. Bunları onları ben kaldırdım. Derste şimdi birazdan göstereceğim. Neden detayın ve çevresel öğelerin bu kadar önemli olduğunu ayarlar kısmında göreceğiz. Kamera etkilerini göreceğiz. H D R etkilerini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi biz binamızı modelledikten sonra, yani modelimizi detaylı bir şekilde yaptıktan sonra geri kalan kısımda render'a başlarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi biz aslında Enscape'de H D R kısmını çokça kullandık biliyorsunuz. Eski Enscape'de arkadaşlar H D R kısmı aslında ışıklandırmanın büyük bir önemini, büyük bir faktörünü oluşturuyor. Özellikle dış mekanda. Şimdi mesela ben dış mekanda modelimi açtığımda Bu şekilde bir etkiyle karşı karşıya kalıyorum. Bu şekildeki bir etki aslında benim dış mekanda H D R'ımın bu sahneye olan etkisini belirleyecek. Yani ben bu şekilde baktığımda ben aslında Enscape'in normal kendi ayarlarını kullanıyorum arkadaşlar. Her zaman yapmış olduğumuz Visual Settings göz simgesine basarak bakın burada yine bizim render quality kısmımız high'da. Biz tabi gölgelerin ve yansımaların daha kaliteli olması açısından bunu en son aşamada ultra'ya getireceğiz. Ama şu anki aşamada gerek yok. Auto Exposure kısmı ışığın exposure'u otomatik olarak render motorunun kendisini ayarlamasına özen göstermek için yapılan bir ayar. Yani ben bunu kaldırdığımda buradan exposure'u tekrar düşürüp kendi exposure'umu kendim ayarlayabilirim arkadaşlar. Özellikle exposure ayarlarında hangi render motorunda exposure varsa o exposure'u kendiniz, e, otomatikten ziyade kendiniz manuel olarak ayarlamanız önemli. Neden? Çünkü siz yapmış olduğunuz ışık ayarlarında exposure eğer otomatik kalırsa ışığa sürekli kontrol etme şansını kaybedersiniz arkadaşlar. Aynı imajdaki auto kontrast gibi. Yani ben kontrastı kendim ayarlamam gerekirken auto dediğimde aslında o baskınlık, gölgelerdeki baskınlık ve etkiyi tam olarak ayarlayamam. Auto kontrastı kaldırdığımda bakın şuradaki shadow etkisine bakın arkadaşlar. Shadow etkisini bakın şu an kapkaranlık. Gölgede bir şey göremiyorum arkadaşlar. Şu kısma baktığınızda bakın şu kısma yaklaşalım iyice. Çünkü önemli konular bunlar arkadaşlar görselleştirmede. Bakın gölge simsiyah. Shadow en sonda. Ben Shadow'u en dibe aldığımda artık gölgedeki nesneleri görebiliyorum. Normalde gündüz vakti bir yere baktığınızda, e, gölge içerisindeki objeleri de görebilirsiniz. Bu da bir gerçekçilik durumudur arkadaşlar. O yüzden Shadow ve diğer kısımlar da önemli. Şimdi bizim yapacağımız esas olay H D R kısmıyla bu kısmı uyum sağlattırmak. Yani bizim kullanmış olduğumuz H D R burayla, bu binayla ne kadar uyumlu bir durumda onu göreceğiz arkadaşlar. Output kısmına geliyorum. Full H D kısmı, pardon burası render kısmıydı. Ultra H D kısmına geldim. Sky kısmından buradaki Skybox kısmına geliyorum. Load Skybox from File kısmından işaretleyerek şuradaki, e, masa üstüne gideyim. E, benim daha önce indirmiş olduğum Vray Render motoru için indirmiş olduğum bir H D R vardı arkadaşlar. Onu kullanalım. Şunu kullanalım. Aç diyorum. Şimdi dış mekanda bazı H D R'ların büyük olduğunu göreceksiniz. Büyük olduğu zaman ne oluyor H D R'lar? Yani burada koca koca ağaçlar görüyorsunuz. Herkesin yaşamış olduğu problem. H D R'lar arkada çok büyük göründüğü için minyatürize bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Bu görüntü aslında iyi bir görüntü değil ama siz H D R'ları kullanırken ufuk çizgisi uzak olan H D R'ları kullanmanızda fayda var. Mesela bunun gibi bir H D R kullandınız. Bakın H D R kocaman görünüyor. Ve H D R kullanırken şuradaki Brightness Sun Direction kısmını işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve rotation kısmından, rotation'dan bunu çevirin. Bakın arkadaşlar, şu şekilde güneşin benim sağdan sola doğru vurmasını sağlıyorum. Ee, benim H D R'ımda bu ağaç büyüklüğü böyle olabilir aslında. Sorun yok bu konuda. Bakın H D R'ı tekrar şöyle şekilde arka tarafa getirerek bir dengeleme yapıyorum arkadaşlar. Sizde eğer ağaçlar arka tarafta çok büyük görünüyorsa ufuk çizgisinin Uzunlamasına yatayda ve dikeyde e, fotoğraf konumunun çok değişik olmasına, yani e, farklı olmasına dikkat edin. Çok yakın olan fotoğraflarda, yani şimdi H D R çekerken ne yapıyorlar? Bir ormanı veya ağacı çekerken ağaçlar yakında olduğu için size H D R'da da çok büyük gözüküyor. Fakat ufuk çizgisinin uzak olduğu yerlerde, yani uzunlamasına derinlemesine bir H D R'larda bu şekilde bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Mesela onu da göstermem gerekirse örnekle olarak e, şuradan gidelim arkadaşlar. Hemen H D R Haven'dan göstermek istiyorum sizlere. Görsel olarak göstermek daha iyi olacaktır bu konu. H D R Haven'dan şuradan geldim. Bakın H D R kısmına geldiğimde Outdoor kısmından High Contrast diyelim. Fark etmez ne oldu. Bakın bu benim demek istediğim konu bu arkadaşlar. Bakın ufuk çizgisinin uzunlamasına ve yatayda aslında sizi rahatsız etmeyecek konumda olması H D R'ların arka planda tam oturmasını sağlayacaktır. Ama e, ağaçlık orman var mı? Bakalım daha yakın. Bakın şu şekildeki bir yakından çekilmiş bir fotoğraf. Bu fotoğraflar arkadaşlar iç mekanda uygun olabilir ama dış mekanda sizin için uygun olmayacaktır. Çünkü siz binanıza bunu koyduğunuzda çok yakın görünecektir bu H D R. O yüzden yeterli etkiyi vermeyecektir arkadaşlar. Aslında demek istediğim konu buydu. Ee, burada ben yaptıktan sonra bakın H D R'ımın arkasındaki H D R ışığının çok düşük olduğunu görüyorum. H D R brightness ayarı, yani ışık şiddeti ayarı çok düşük arkadaşlar. Bunu artırdığımda bakın çok fazla artırdığımda aslında doğallık bozuluyor. Bunu biraz daha düşürdüğümde bununla arkadaşlar atmosfer ayarındaki sun brightness'ın bir bağlantısı var. O bağlantıyı kurmanız gerekiyor. Yani buradaki güneşi çok düşürmek mi istiyorsunuz? E, out, e, sky kısmındaki H D R'ı artırmak mı istiyorsunuz? Bunun bir dengesi var arkadaşlar. O dengeyi bulmanız gerekiyor. O kontrast dengesini bulduğunuzda o da nereden anlaşılır? Şuradaki bakın şuradaki değişken, e, yani H D R'ın tonlaması ve buradaki tonlama aslında birbirine yakın gözüküyor arkadaşlar. Şu an için, şu an için buradaki ayar fena gözükmüyor. Bakın bunu artırdığımda aslında patlama meydana geliyor. Şu an için benim H D R'ım on iki on bir bin lükste olması, e, yeterli etkiyi, yeterli kaliteyi veriyor arkadaşlar. E, buradaki exposure değerinden de ben genel aydınlatmayı düşürebilirim isterseniz, artırabilirim, düşürebilirim. Ama dediğim gibi bakın manuel şekilde siz bakın ben render motorunda arkadaşlar, e, modelde şu ana kadar hiçbir şey yapmadım. Sadece kendi tasarımı üzerinden gitmeme rağmen şu anki almış olduğum etki ve tonlama gerçekten güzel görünüyor. Bu etkiyi de ben biraz daha ultra'ya çektiğimde sadece H D R kullanarak etkinin çok çok kaliteli olmasını sağlayabilirim. Bakın yeniden bir, e, hesaplama yaptı. İçeri düşen güneş ve gölge ve yansımalar gerçekten kaliteli hale geldi arkadaşlar. Tabii render alırken son aşamada biz bu çevresel etkilerin çoğunu değiştireceğimiz için, e, so, e, şu yapmış olduğumuz görüntüler bile, etkiler bile bize gerçekçi sonuçlar verebiliyor. Ama biz gerçekçi sonuçtan ziyade, render motorundan ziyade bizim bu kısımda arkadaşlar Çevresel öğelere ve modelin detayına önem vermemiz gerekiyor. Model uzayda bir düzlemde e, uçuyorsa, yani birçok model dış mekanda yapılan birçok model, cephe çizimleri olsun, tasarımlar olsun, villalar olsun uzayda uçuyor arkadaşlar. Gerek Facebook adresimizde olsun, gerek WhatsApp'ta olsun arkadaşlar, göndermiş olduğunuz çalışmalarda bunu görebiliyoruz. Bir düzlem, etrafın bir duvarla çevrilmesi, çevresel öğeler, oyun bölümleri, havuz bölümleri, yürüyüş bölümleri gibi bazı bölümler yapılmıyor. Burada vardı, ben kaldırdım. Diğer derste arkadaşlar o detayların ne kadar önemli olduğunu yaparsanız e, çevresel etkilerin ne kadar detaylı olduğunu göstermek için onları ben kaldırdım. Diğer derste göstereceğim. Şu an H D R'la çalışmanın uyumunun ne kadar önemli olduğunu göstermek istiyorum. Ve aynı zamanda kamera etkilerinde bakın kameram yamuk duruyor. Kameranın yamukluğunu, binanın yamuk durması ve şuradaki çizginin e, dikeyliğinden anlayabilirsiniz. Şuradaki kısımdan to viewpoint dediğinizde bakın artık tamamıyla fotoğraf e, çeker gibi binaya baktığımızı görebiliriz arkadaşlar. Buradaki atmosfer kısmından sizin güneşinizin etkisi, e, buradaki detayların, yani güneşin fazla artırılması detayları öldüreceği için çok fazla artırmaya gerek yok. Güneşin de belli bir kıvamda kalmasında fayda var arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere H D R ve dış mekandaki çevresel öğelerin ve dış mekanda yapmış olduğunuz render'ın önemli faktörlerinden bahsettik. Aslında render motorunun burada her zaman söylemiş olduğumuz gibi yüzde yirmilik kısmının render motoru olduğu, yüzde seksenlik kısmının model olduğunu tekrar görmüş olduk arkadaşlar. Aslında anlatmak istediğim olay bu. Siz modelde yüzde seksen oranında modelle uğraşmanız gerekiyor ki yüzde yirmilik olan da render motoruyla uğraşın. Çünkü burada geri kalan kısımda ben buraya şezlong, oyun alanları, yürüyüş alanları yaptıktan sonra artık benim modelim tamamıyla bitmiş olacak arkadaşlar. Ee, aslında ben eforumun çoğunu modelleme kısmında ayırmıştım. Ve orada yaptığım modelin büyük kısmını, etki kısmını, yüzde yirmi kısmını ise render motorunda yapıyorum ki hazır modelleri veya benim kullanacağım etkileşimli modelleri burada kullanabileyim arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar faydalı olduğunu düşünüyorum. Faydalı görmüş olduğunuz dersleri yorum yazarak veya arkadaşlarınıza göndererek onların da fayda sağlamasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ufak bir uyarı, ufak bir uyarıdan ziyade bir tavsiye niteliğinde bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz üç D eğitim setleri nokta com benim kendi eğitim setleri sistem arkadaşlar. Bu siteye girmiş olduğunuzda şurada Sketchup iki bin yirmi üç eğitim setini ücretsiz izleyebilirsiniz kayıt olduktan sonra. Ve diğer eğitim setleri arkadaşlar YouTube'da şu an anlatılmış olduğumuz konuların devamı niteliğinde bir eğitim setleri. Bu eğitim setlerini alarak burada görmüş olduğunuz, ekranda görmüş olduğunuz renderların kaliteli hallerini alabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda hızlandırılmış ve püf noktalara değinen eğitim setleri olduğu için bu kısım çok önemli arkadaşlar.
üç D eğitim setleri nokta com kısmına girebilirsiniz. Şuradaki nasıl yardımcı olabilirim butonuna bastığınızda da WhatsApp'tan direkt bana yazıyorsunuz. Bana sorular sorabiliyorsunuz ve herhangi bir eğitim setini izlerken, burası çok önemli arkadaşlar, benimle eğitim seti süresince beraber oluyorsunuz. Eğitim setini izlediğiniz süre boyunca en az diyelim ki şu Twinmotion eğitim setini aldınız. Bir hafta boyunca izliyorsunuz. Bir hafta boyunca WhatsApp'tan bana sorular sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir eğitim desteğini zaten kimse vermiyor. Ben sadece kendi eğitim setleri üç D eğitim setleri nokta com adresine özel olduğu için bunu belirtmek istedim arkadaşlar. Kanalımızda anlatmış olduğumuz videoların faydalarını görüyoruz arkadaşlar. Çevremizden, Instagram'dan ve WhatsApp'tan bize dönüşler oluyor. Bu videoların daha fazla kişiye faydalı olmasını istiyorsanız Instagram'dan, WhatsApp'tan veya farklı yerlerden paylaşım yapabilirsiniz. Bu dersimiz bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.